İyi akşamlar. Öncelikle kazanmak çok önemliydi. Onu söyleyeyim. Böyle aralardan sonra, bay kaldığımız haftadan sonra dönüşler bazen sıkıntılı olabiliyor. Çünkü bu 11 günlük sürede oyuncularımızı biraz dinlendirmeyi tercih ettik. Antrenmanların temposunu biraz düşürdük. Bu da oynayacağımız müsabakaya yansıyor diye bazı endişelerimiz vardı aslında maçtan önce. Ama oyunun ilk yarısındaki çok çabuk aldığımız skor biraz temponun düşmesine, oyuncularımızın rahatlamasına, oyun içinde çok daha rahat hareket etmelerine sebep oldu diye düşünüyorum ama genele baktığımız zaman kazanmamız gereken bir müsabakaydı. Kolay bir galibiyet oldu diyebilirim. Oyuncularımız belli bölümlerde iyi konsantrelerdi. İkinci yarıda da bulduğumuz pozisyonlar var. Çok net pozisyonlar var. Skoru arttırabilirdik. Biraz daha konsantre veya biraz daha zorlasaydık belki skor daha da farklı olabilirdi. Ama bu akşam için söylenecek en önemli şey kazanmak, 3 puan almak. Çünkü zor bir lig devam ediyor. Hafta içi maç var, hafta sonu maç var. 3 tane, 2 tane maç oynayacağız. Salı, cumartesi. Zor takımlara karşı oynayacağız. Kolay değil. Çok çabuk bir şekilde o müsabakalara hazırlanmak durumundayız.
Fanatik Gazetesi Orhan Yıldırım, farklı skora rağmen takım bozulmadı, savaştı, mücadele etti ve futbol severler keyif aldı. Bu istikrarı neye bağlıyorsunuz?
Mücadele etmeden maçlar kazanılmıyor. Mücadele etmek lazım, koşmak lazım, doğru oyunu oynamak lazım. Bugün belli bölümlerde bunu çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Cezalı oyuncularımız döndü, sakat oyuncularımız var. Onlar da yavaş yavaş takıma katılacaklar. Onların da katılmasıyla daha geniş, daha revizyonlu bir kadromuz olacak diye düşünüyorum ama dediğim gibi yavaş yavaş tempoyu arttıracağımızı düşünüyorum.
Beyaz TV Emre Zabunoğlu, otoriteler tarafından ligin en iyi futbolunu oynayan takım olarak gösteriliyorsunuz. Bu takıma ayrı bir özgüven katıyor mu?
Yani iyi oyun oynamak tabii ki önemli. Çünkü bir şeyler sunmak zorundayız izleyiciye. Bu çok normal ama şunu da belirtmek lazım. Her zaman iyi oynayarak maç kazanamazsın. Bazen oyunu tutman gerekir. Bazen kötü oynadığın zamanlarda oyunu kazanman gerekir. Yani bu oyunun o tarafları da çok önemli. Hep iyi oynamak, iyi oynamak, her zaman iyi futbol bekleyemeyiz. Bazen tutmamız gerekiyor, bazen savunmamız gerekiyor, bazen kötü oynadığımız müsabakalarda 3 puan almamız gerekiyor. Yani bunların total olarak uzun bir lig maratonunda bunlara da ihtiyacımız var. O yüzden yani sadece İyi oyun üzerine takılıp kalmak çok mantıklı bir iş değil bizim işte. Bazen kötü oyunlar da olabilir ama skoru almak tabii çok önemli oyunlarda.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi, erken gelen gollerle ikinci yarı takımda motivasyon mu azaldı? Siz mi istediniz maçı rolantiye alınmasını? Birinci yarıdaki Beşiktaş'la ikinci yarıdaki Beşiktaş arasındaki fark neydi demiş İsmail Er.
Yani çok büyük fark olduğunu düşünmüyorum. İkinci yarıda da oyuncularımız iyi mücadele ettiler. Tabii yani ilk yarı 3-0 bittiği zaman müsabakalarda doğal olarak oyuncular biraz daha rölanti oynayabiliyorlar. Yani daha kafalar daha rahat oluyor saha içerisinde. Bu da çok normal yani onların da yaptığı iş kolay bir iş değil. Yani 0-0 giden bir maçla 3-0 giden bir maçta hiçbir zaman aynı konsantrasyon olamaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Zaman zaman böyle değişimler oluyor. Bu da futbolda çok normal olan şeyler.
TV Spor Erkut Öztürk, iki maçlık galibiyet serisinin ardından bugün de kazandınız. Bazen iyi giden takımlara ara yaramayabilir. Bugün kaldığınız yerden devam ettiniz. Bay geçtiğiniz haftayı nasıl geçirdiniz? Takım fiziksel güç açısından bu ara size iyi geldi mi?
Evet, söyledim bu sorunun cevabını. Arayı oyuncularımıza izin vererek, dinlenerek böyle biraz rehabilitasyon dönemi gibi oldu bu ara bize. Zannediyorum bugün de oyuncularımız fena değillerdi. Yani ben konsantre anlamında, oyunsal anlamda belli bölümlerini maçın beğendim ama bazen savunmamız gerekiyor. Bazen oyundan düşebiliyoruz. Bazen çok basit hatalar yapabiliyoruz. Ya bu oyun zaten hatalar oyunu. Mutlaka hatalar olacak. Hatalar ölümcül olmadığı sürece çok fazla bir sorun yaratmaz.
Hocam son bir soru var Fatih Doğan'ın. Beşiktaş taraftarı bu sezon Nevzat Demir'den meşalelerle uğurladı ve Vodafone Park'ta karşıladı. Bu fotoğraftan sizler nasıl bir mesaj aldınız? Şampiyonluk şarkıları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani taraftarımızın yanımızda olması, bizimle beraber olması tabii bizim için çok önemli. Yani biz yaklaşık bir sene oldu göreve başladığımızdan beri herhalde 2-3 maç seyirciyle oynayabildik. Seyirciden yoksunuz. Aslında buraya gelirken bizim de teknik ekip olarak plan programımız böyle değildi. Seyirciyle oynamak, Beşiktaş taraftarıyla beraber oynamak tabii bizim arzuladığımız şey, çok farklı hissettiren şey. Oyunculara da farklı hissettiriyor doğal olarak. Yani takımı bir iki vites daha yukarı çıkartabiliyor seyircinin, atmosferin güzel olması ama dediğim gibi yani dünyada bir pandemi ortaya çıktı. Beklenmedik bir durum. Yani yapacak bir şey yok, şartlar böyle ama bugün bize destek vermeleri, işte meşale yakmaları, bizim yanımızda olduklarını hissettirmeleri bizim için tabii ki çok sevindirici ve mutluluk verici. Tüm taraftarımıza çok teşekkür ediyorum ben. Hem kendi adıma hem camiamız adına çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam, teşekkür ederim.